Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir motosiklet ekipmanı videosuna hoş geldiniz. Bu seferki aldığım ekipmanları size tanıtacağım. Dizliklerim, eldivenlerim, ayakkabılarım ve videoları çekerken birden fazla kamera kullanmamı söyleyen arkadaşların sözünü de dinledim diyeyim. Yeni bir hem Go hem, hem motosiklete kullanmak için hem de bu tarz videoları çekmek için bir GoPro kamerası aldım. Önce dizliklerden başlayayım en iyisi. Hani dizliklerin markası Deniz. Ee, şöyle mafsallı bir şekilde, hani fazla çok fazla zorlamıyor dizi ya da herhangi bir hareket kısıtlamasına sebebiyet vermeyecek şekilde aldım. Ee, üç yerden cırt cırtı var. Şöyle göstereyim. Şöyle çok rahat giyilip çıkartılabiliyor. Ee, yani bu markayı niye tercih ettim? Pantolon da alabilirdim ama onu pantolon hani, e, sürekli giy, yani giy çıkart yapmaktansa hani kendi kot pantolonlarımı giyip de bu tarz bir koruma önlemi almayı tercih ettim ben. Siz daha farklı önlemler alabilirsiniz. Bunda da aynı şekilde hani içeri giriyor, yukarı çıkıyor. Çok rahat bir şekilde cırt bantları çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Şöyle takdim edeyim sizlere. Deniz marka dizliklerimiz var. Hop. Hani görünmesi kolay, kolay olması açısından gene Deniz marka fosforlu sarısı olan eldivenlerimi aldım. Şöyle takdim edeyim. Bir tanesini de giyip göstereyim arkadaşlar sizlere. Saati çıkartalım. Kenara bırakalım. Şöyle gördüğünüz üzere. Daha içinde elim çok rahat bir şekilde hareket ediyor. Çok fazla zorlanmıyor. Hani gaza basarken ya da frene basarken çok rahat hareketler edebileceğimi düşünüyorum. Aynı zamanda renginin fosforlu olması gece sürüşüne denk geldiğim zaman bir nevi kaskım için de aynı sebepten almıştım. Hani farkındalığımı ön plana çıkarır diye düşünüyorum. Bunlardan sonra botlarıma sıra geldi. Arkadaşlar botların markası Alpinestar S M X altı V. Sizlere şöyle takdim edeyim. Bunu da e, motosiklete uzman arkadaşım var. Onunla görüştük. Onun önerisiyle birlikte bunları almayı tercih ettim. E, kalıplarında herhangi bir sorun ol-, e, olmasın diye, e, bir numara giydiğim aya, hani normal giydiğim numaradan bir numara büyük aldım. Şöyle göstereyim.
Şöyle daha mantıklı olacak. Yani açılma şekli şöyle açılıyor. İçeride, içinde bir fermuarı var. Fermuarında burada cırt var. Evet, şurada koruma şeyleri var. Şöyle takdim ettiğim üzere burada da böyle koruması var. Ee, ilk başlarken herhangi bir kazaya sebebiyet, hani kaza vesaire Allah göstermesin, geçirmeyelim, kimse geçirmesin de olursa diye önlemimizi sağlam alalım dedim. Şurada arkada bileği koruması var. Şu yan, e, ayak mafsalının koruması var ki bu şöyle oynuyor. İçeri giriyor, çıkıyor. Hani şu şekilde aşağı inip çıkıyor. Şu yanda parmakların korunması var. Yani dört mevsim diye aldım. Hava delikleri var burada. Hani hava alma deliği falan var. Alpinestar S M X altı motosiklet botları arkadaşlar. Şöyle takdim edeyim. Bu. Yani bu video biraz kısa olacak. Hani söylediğim gibi hani, e, tam olarak özellikleri nedir? İşte şu özelliği var, bu özellikleri var. İşte eldivenin, e, diz, dirsek korumasının, e, tam olarak bilmediğim için sadece hani bunlar var. Yani ben sadece aldığım şekli gösteriyorum. Niye aldığımı gösteriyorum. kırk bir numara içeride yazıyor zaten. Yani niye bunu aldım? Ee, daha küçükleri olur vesaire diye. Ee, şimdi motosikletin hani ne tarz bir motosiklet alacağıma daha karar veremediğim için eğer, e, dual sport bir motosiklet alırsam eğer veya hatta naked alırsam hani ikisi içinde de, e, bir daha ekipman değiştirmek zorunda kalmayayım diye en azından hani dağlara bayırlara çıktığımız zaman da koruma sağlasın diye bu tarz botlar aldım diyebilirim arkadaşlar. Bunları böyle kenara koyduktan sonra GoPro yedi, al-, şöyle göstereyim. GoPro yedi daha gelişmiş versiyonları da var. Ancak ben bunda karar kıldım. Hem, e, öyle çok ahım şahım bir kamera kullanayım. Şöyle işte şu açıdan çekelim, bu açıdan çekelim, şu, şu da olsun, kameranın özelliği bu da olsun tarzı bir Yani birisi değilim. Yani kullanmaya başlayacağım diyebilirim. Yani bir sonraki videolarımda iki tane kamera olur diye düşünüyorum. Ee, GoPro app uygulaması varmış. İşte Android'lerde, iOS'ta vesaire. Şöyle içerisinde gösteriyor. Poşetinden çıkartıyorum tekrardan. Ben bir açtım, sonra tekrardan kenarı yerine bıraktım. Ee, kutusu şöyle açılıyor. Kutusunun içerisinde bu çok hoşuma gitti işin aslı çıkması. Şöyle, e, nasıl diyeyim, kasklara rahat bir şekilde monte etmek için diyebilirim. Herhalde iki tane var. Hani biri bir kare şeklinde, biri yuvarlak, o ne oval şeklinde diyebilirim. Hani anladığım kadarıyla kaskın, e, takılacağı yere göre de iki, iki çeşit göndermişler. Hani kaskın üstüne takacaksan bu ya da çene altına takacaksan tarzında iki tane göndermişler. Şöyle çıkartalım. Şöyle takılı geliyor zaten. Ee, <clears throat> şöyle göstereyim size. Hani bir şu modeli var arkadaşlar. Takması çıkartması çok kolaymış daha doğrusu. Yeni, hani ben de ilk defa baktığım için şöyle güzel. Suyun altında çekim yapabiliyor anladığım kadarıyla. Hani başka kaç fite kadar suyun altında otuz üç fit on metreye kadar çekim yapabiliyor. Dokunmatiği var. İki kat slow motion yapabiliyor. on megapiksel kamerası var. bin seksen p diyebilirim. Video kaydı oluyor. Ee, şöyle açıyorsunuz. Hani ve bu böyle çıkıyor arkadaşlar. Hani GoPro dediğiniz aslında bu kadar bir şey. Yani bakıldığı zaman. Kamera bu. Yeni kameralarımda bunları kullanacağım. Henüz şarj etme yeri nerede değil. Onlara bakacağım. Nereden şarj ediliyor vesaire diye. Ee, inşallah güzel kayıt alıyordur. Çekime uygundur. Çekime uygundur diyebilirim. Bu haftalıkta ekipman tanıtımımın, son ekipmanlarımı tanıtım videomun da sonuna geldim. Beğenip takip etmeyi unutmayalım. Abone olmayı da unutmayın.